Öğretmenlerimiz, sevgili öğrenci arkadaşlarımız, İçişleri Bakanlığı Dernekler Dairesi, Ankara İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve İnternet Medya Bilişim Federasyonu olarak biraz sessiz olursak daha iyi anlayacağız birbirimizi belki. Ankara'da 24 ilçede okullarda güvenli internet eğitimi veriyoruz. Aslında bu bir farkındalık eğitimi. Bu hayatımızın içine girmiş, hayatımızın içinde yer alan, günde belki de evimizden çok zaman harcadığımız bir konuda birlikte neler yapıyoruz, neler yapmamalıyız, neler yapmalıyız gibi soruların cevabını bugün 1,5 saat içinde hep beraber vereceğiz. Bu sadece böyle bir eğitim gibi görmeyin. Beraber katılacağınız, sizin sorularınızla da şekillenecek bir eğitim. Bugün burada İnternet Medya Bilişim Federasyonu olarak değerli uzmanlarımızla birlikteyiz. 4 tane konuşma olacak. Dediğim gibi 1,5 saatte bitireceğiz. Bir de TRT'ye hazırladığımız, bugün ilk defa burada size sunacağımız bir 9 dakikalık bir belgeselimiz var. Onu sunacağız. Şimdi değerli arkadaşlar, hepimiz kullanıyoruz. Benim adım Süleyman Basa. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Bilgi İşlem Müdür Yardımcısıyım. Aynı zamanda İnternet Medya ve Bilişim Federasyonu'nun da başkanlığını yapıyorum. Bizim federasyonumuz Türkiye genelinde okullarda ve tüm hemen hemen her alanda güvenli internetle ilgili çalışıyor. İnterneti nasıl güvenli kullanırızın cevabını arıyor. İnternet neden önemli? İnterneti güvenli nasıl kullanabiliriz? Biliyorsunuz internet insanlık tarihinde belki yazı ve matbaadan sonra en büyük ve en önemli icat. Bunda hiç kuşku yok. Ama her icat öncelikle bize hizmet etmeli ve bizi mutlu etmeli. Bakın, Einstein de atomu icat etti ama onu atom bombası olarak kullanıldığı zaman pek de mutlu olmamıştı herhalde. Ben ilk aşamada Türkiye'de internet kullanımı ne aşamada, ne haldeyiz, bir onunla ilgili bilgi vermek istiyorum. Türkiye'nin internet erişim hızı son bir yılda %11 artmış. Yani bu artış hızı dünyanın hiçbir ülkesinde yok. 2013 yılında %49.1'miş, 2014 yılında %60 ve 2015 projeksiyonu %70'lere ulaşan bir internet erişim hızı. İnternet kullanım oranında ülkemizde yarısından fazlası 43 milyon vatandaşımız interneti aktif olarak kullanıyor. Gene 16-74 yaş arasında düzenli olarak internete girenlerin sayısı son bir yılda %5,5 arttı. 2013'te %39,5, 2014'te %45, gene bu senenin projeksiyonu, 2015 projeksiyonu %50'ler seviyesinde.
Bakın hepimiz ailemizden çok internete zaman ayırıyoruz. Belki de farkında olmadan. Zaten bu programın bir adı da farkında mıyız? Günde ortalama 5 saatimizi normal bilgisayarlar üzerinden, 2 saatimizi de mobil cihazlar üzerinden internette harcıyoruz. Sadece 2,5 saatimiz sosyal medyada geçiyor. Twitter, Facebook, Instagram ve diğer dallarda. Dünyanın en çok konuşan, pardon düzeltiyorum Amerika'dan sonra, Avrupa'nın en çok konuşan ve mesajlaşan ülkesiyiz. Dünyada cep telefonu kullanım oranı %87, dünya birincisiyiz. Türkiye'de %90. Sosyal medya kullanımında da biz gene birinciliklerimiz var. Türkiye, bunda övünebiliriz belki, sosyal medya kullanımında dünya birincisi. %92'miz interneti kullananların %92'sinin bir sosyal medya hesabı var. Bunun dünya ortalaması %40. En yakın takipçimiz Arjantin, Brezilya ve Çin. Bakın gene bir birinciliğimiz var. Türkiye'de Facebook kullanım oranı, hesap oranı 140 milyonu geçti. Şimdi soruyorum bugün ve Türkiye'de internet kullanan %93'ü Facebook hesabı var. %72'nin Twitter hesabı var. Şimdi size soruyorum. Burada Facebook hesabı olmayan var mı? İşte tam Türkiye ortalaması işte. Burada 400 kişiysek 40-50 kişinin yok. Demek ki burası ortalamaya giriyor. Yani kazan Türkiye ortalamasının tam içinde. Bakın gene bir istatistik. 18-34 yaş arasındaki gençlerimizin %50'si daha yüzünü yıkamadan, daha kalkıyoruz bir bakıyoruz Facebook, Twitter'da ne var ne yok, kim ne atmış. %30'u daha yataktan kalkmadan, daha yataktayız, yanımızda cep telefonunu bakıyoruz. Bu da bir alışkanlık. Peki gene sahte sosyal medya hesabında da Türkiye dünya birincisi. Yani gene birinci. Bu internet üzerinde gerçekten bir iyi noktadayız. Peki bir şey daha sorayım ama buna da böyle gerçek cevap verin. İkinci bir Facebook hesabı, üçüncü bir Facebook hesabı ya da sahte Facebook hesabı olan var mı? Ha, güzel, bak Türkiye ortamı. Daha çok da söyleyemiyoruz. Yani bu Türkiye'nin tam içindeyiz. Dediğim gibi pek çok bu konuyu biz çok sevdik. Türkler gerçekten bu konuyu çok sevdi. Belki de bu konuya çok uygunuz. Biz Türk milleti gene sessizliği sağlarsak bir iki ilginç daha konu var. İlginizi çekebilir, size de yararlı olabilir. Bakın biz Türkler gerçekten bu konuyu çok sevdik. Hem internette hem sosyal medyada çok iyi noktadayız. Hem kullanımında hem de sahteciliğinde. Tabii bunu nasıl güvenli kullanırız? Biz bundan sonraki bölümde bu sosyal medyayı Türkiye'nin bu kadar çok sevdiği, hepimizin kullandığı, ailemize, evimize gittiğimiz zaman, şimdi size soruyorum. Arkadaşlarınızla berabersiniz, evinize gittiniz. Babanıza, annenize, kardeşinize kaç dakika ayırıyorsunuz? Peki evde kaç saat bilgisayara giriyorsunuz? İnternete?
Evet, yani bunlar değişik şey. Şimdi %100 güvenli internet diye bir şey var mıdır? Bakın internette ne tür tehlikeler var? Tehditler var. Bir kere mağdur olabiliriz. Bizi birisi hedef alabilir ve bizle ilgili bir takım kötü şeyler yapmak isteyebilir. İnternette herhangi bir yayından rahatsız olabiliriz. Yani orada gördüğümüz şey bize hoşumuza gitmez. Dolandırıcıların tuzaklarına düşebiliriz. İstemeden suçlu duruma düşeriz. Ya nasıl olacak? Biraz sonra arkadaşlarımız anlatacaklar. Nasıl istemeden suçlu duruma düşeriz? Hatta istemeden suç ortağı da olabiliriz. Ben bunları çok... İnternette güvenlik dediğimiz zaman aslında iki tane güvenlik var. Biri teknik güvenlik, diğeri içerik güvenliği. Teknik güvenlikte siz zaten teknik okuyorsunuz. Bunların birçoğunu da biliyorsunuz. Güvenlik açıkları, virüsler, siber saldırılar, şifre güvenliği, web sitesi güvenliği, e-posta güvenliği, veri iletişim güvenliği gibi pek çok şey aklınıza geliyor. Ama içerik güvenliği dediğimiz zaman Türkiye'de 5651 sayılı bir yasa var. Burada internette yapılan suçlar, bu suçlarla ne cezalar alırsınız? Hangi konular internette ayrıca suçtur? Bunlar 5651 sayılı kanunla belirlenmiş. Biraz sonra hukukçumuz da bu konuyla ilgili ayrıntılı bilgi verecek. Hiç fark etmiyoruz ama gerçekten internette yaptığımız şeyler ben çok mağdur olabiliriz. Bakın bir şey daha. Mesela Türkiye'de kumar oynatmak suç. Ama Kıbrıs'ta serbest. Ya da dünyanın herhangi bir adasından yayın yapan, internet global bir şey. Türkiye'deki kanunlar yapmak da yetmiyor. Dünyayla yönetiliyor. Dünyadaki bir ülkeden, dünyadaki bir ada ülkesinden ya da kötü niyetli bir yerden o yayınlardan biz etkilenebiliyoruz. Yani Türkiye'de yasa koymak da yetmiyor. Bakın bunun bir örnek de vereyim. Bakın burası Sealand. Burası bir cumhuriyet. 1967 yılında terk edilmiş bir petrol platformu aslında. Michael Bates adında biri İngiltere'ye başvurmuş, demiş ki ben burada bir cumhuriyet kurdum. Cumhuriyette 4 kişi yaşıyor. Burası 550 metrekarelik, suyu olmayan, hiçbir şey olmayan, hiçbir şey üretilemeyen bir yer. Ama dünyanın ne zaman ilgisini çekmiş burası? Ne zaman ki burası satılığa çıkarılmış ve 10 milyon sterlin gibi bir fiyata. Yani 10 milyon sterlin herhalde 30 milyar, 30 trilyon falan ediyor. Şimdi tam bilemiyorum. O zaman dünyanın ilgisini çekmiş. Ya nasıl böyle bir petrol platformu böyle bir rakama satılabilir? Buranın gayri safi yurt içi hasılası 600 bin dolarmış yılda. Ve daha sonra fark etmişler ki bu iki tane boruyu görüyorsunuz. Onların içinde dünyanın en büyük serverları var. Peki burada ne saklıyorlar? Bunların içinde böyle hani İsviçre'de bankada hesabınız var. Kimse bilmiyor. Burada da dünyada saklamak istediğiniz bilgilerin güvenle saklandığı, Tabii güven derken kötü niyetli insanların güvenliğinin sağlanmasından bahsediyorum. Ya da kötü içerikli sitelerin yayın yaptığı pek çok server burada. Yani ben bunu niye, hatta bunlar bir şirket de kurmuşlar. Diyorlar ki siz buraya bir şey gönderirseniz sessiz içeride kalır. Yani Türkiye'deki şeyler de bizi koruyamıyor. O yüzden biz öncelikle kendi güvenliğimizi kendimiz almalıyız. Yani dünyadan, Türkiye'deki ne kadar önlem alırsak alalım, neyi kapatırsak kapatalım, dünyadan bir yerden yol bulup bizim evimizin içine girebiliyorlar. Biraz önce burada bir hocamız da, müdür yardımcımız da sohbet ederken güzel bir şey söyledi. Dedi ki, onu da söyleyeyim. Evde sokaktan daha tehlikedeyiz artık. Çünkü internette neyle karşılaşacağımızı, çocuklarımızın neyle karşılaşacağını bilmiyoruz. Aslında bu kadar anlattık ama ya hocam sen İnternet Medya Federasyonu Başkanı, internet bu kadar zararlı mı? Değil. İnternet bizim eğitimimizde, bizim gelişmemizde en önemli buluş. Ama çok küçük ihmaller yapıyoruz ve o küçük ihmaller sonucunda başımız belaya girebiliyor. Çok küçük tedbirler alırsak interneti istediğimiz kadar kullanalım ve çok da güzel yararlı olabilecek diye düşünüyorum. Bakın ne yapıyoruz? Diyoruz ki kablosuz ağıma şifre tanımlama ne gerek var? Zaten internetim limitsiz. Yani gelin herkes benim ağıma bağlansın, benim komşum da bağlansın, arkadaşım da bağlansın. Ne var bunda diyoruz. Nasıl olsa limitsiz. Bakın bu çok mağdur duruma düşebiliriz. Birisi ne olabilir? Sizin internetin üzerinden girebilir. Bu yaşanmış yüzlerce örneği var. Bir banka hesabından diğer banka hesabına birinin banka para gönderebilir. Tabii sonuçta bu savcılığa düşer. İlk bulacakları kişi kim bu internet ağının servis sağlayıcısı? İlk kim? Ben yaptım. Eve geldi savcıya alsam buradan buraya para harcam. Ben hiç haberim yok. Ama fark etmiyor. Kendini aklayana kadar bazen de aklayamıyorsunuz. Hukukçumuz burada. Önüne pek çok konu geliyor. Suçlu sizi buluyor. O yüzden bu şeyler özeldir. Bunlar paylaşılmaz. İkinci yaptığımız en büyük hata, bilgisayarımı arkadaşımla ortak kullanıyorsunuz. Ya da Facebook şifresini ortak kullanıyorsunuz. Ya da tek bir hesap açıyorsunuz. Bakın Facebook, Twitter, mail adresiniz, bunlar sizin kimliğinizdir. Nüfus cüzdanınızı kimseye verir misiniz? Vermezsiniz. O zaman Facebook, bu tür hesaplarınızı da kimseyle paylaşmayın. En yakın arkadaşınızla dahi paylaşmayın. Hani bizim orada bir laf vardır. Söyleme sırrını arkadaşına, o da söyler arkadaşına. Hele bu sosyal medyaya gelince çok daha hızlı yayılan bir şeyler. Bir hiç inanamayacağınız kadar hızlı yayılır ve kimse engelleyemez. O yüzden hiç kimseyle paylaşmayın. Facebook hesabı sizin kendi profilinizdir. Kimseyle paylaşılan bir konu değildir. Size özeldir. Bir şey sorayım şimdi. Evinize birisi geldi, kapıyı çaldı. İçeri buyur eder misiniz tanımadığınız birini? Eden var mı? Yok. Peki Facebook'ta, Twitter'da tanımadığınız kişileri niye arkadaşlığa kabul ediyorsunuz? Aynı şey değil mi?
Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Tanımadığınız kişileri evinize buyur etmediğiniz gibi orası sizin bir evinizdir. Orası sizin her türlü şeyi yaptığınız, belki tanıttığınız yerdir. Gene bir şey daha bununla bağlantılı. Gidiyorsunuz, işte her yerde check-in yapıyorsunuz. İşte ben şuradayım diye. Tamam, güzel ama bunun sakıncalı yönleri de var. İnternette işte tanımadığınız kişileri aldınız. Pek çok hırsız da dolaşıyor. Sizle beraber çok dürüst insanlar olduğu gibi kötü niyetli insanlar da dolaşıyor. Sizin Facebook hesabınıza bir şekilde üye olabilir. Ya da Twitter hesabınıza. Diyorsunuz ki mesela Antalya'da ailemle beraber tatildeyim, hemen yer bildirimi yaptınız. Ne diyorsunuz biliyor musunuz hırsızlara? Ankara'da evim boş, biz ailemle tatildeyiz. Siz buyurun evimizi soyabilirsiniz demek istiyorsunuz. Yani bu tür şeylere çok dikkat etmemiz lazım. Paylaşımlarımı herkes görsün, ünlü olabilirim. Paylaşımlarınızı herkese açmayın. Bakın bu biraz önce bahsettiğim bütün bu sakıncaları yaşayabiliriz. Ama bütün bunların haricinde aslında küçük önlemlerle internette çok güvenli kullanabiliriz. Biraz önce bahsettim. Nedir bunlar? Çok hızlı geçiyorum. Kablosuz ağlara tahmini zor şifre tanımlamak. Zaten arkadaşlar da dinliyorsa anlatacağım. Siz de dinliyorsanız anlatacağım. Yoksa herkese yararlı olsun diye bekliyorum. İnternet erişimini herkesle paylaşmamak. Şifreleri arkadaşlar dahi kimseye vermeyin. O sizin özelinizdir. Nüfus cüzdanınız gibidir. Başkalarının şifre hesaplarına izinli dahi olsa girmeyiniz. Yani siz gel benim hesabıma gir, işte ben beraber kullanırım. Hayır, yani orada olacak her şeyden siz de sorumlusunuz, o da sorumlu. Ortak sosyal ağ ve e-posta hesabı kimseyle kullanmayınız. Çok yakın arkadaş olabilirsiniz. Çok iyi arkadaş olun. Ama sosyal alemde hesaplarınız ayrı olsun. Bilgisayarlarınıza lisanslısız yazılım yüklemeyiniz. İlle ücretsiz, muhakkak ücretsiz kullanmaya çalışın ama bunun içinde tanınmış firmaların ücretsiz yazılımlarını kullanın. Bedava peynir fare kapanında olur. Bakın size şimdi çok önemli bir şeyden bahsedip ben kısa keseceğim. Biraz sonra bir video izleteceğim. Şimdi hepimizin Facebook hesabı var. Ama artık sosyal medya siteleri sizin için en büyük bilgi arşivi. Yani şimdi buradan mezun olacaksınız. Ne yapacaksınız? İş arayacaksınız. İş aramak için bir CV hazırlayacaksınız. İşte özgeçmiş diyoruz Türkçesi. Artık son 10 yıldan beri, hele son 5 yıldan beri hem dünyada artık Türkiye'de de işe girerken önce sizin CV'nize bakıyorlar, sonra sosyal medya hesabınıza bakıyorlar. Bu geçmişte neler yapmış, neleri paylaşmış. İşte biz arkadaşlarımla bilmem ne şu masada şöyle oturuyorduk. Ha, tamam, bir puan. O yüzden bakın bir şey söyleyeceğim. Bunu çok dikkatli dinleyin.
Facebook hesabınız, Twitter hesabınız sizi bir işe sokmakta yardımcı olmaz. Ama işe girememenizde engel olabilir. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Ya bunlar işte ben silerim. Hiç kimse silinmiyor. Yani bu internete koyduğumuz her şey imajı bir yerlerde duruyor. İstedikleri takdirde, talep edildiği takdirde bir şekilde bu bilgiler tekrar geri gönderilebiliyor. O yüzden bunlar aslında çok küçük ihmallerimiz, çok ufak şeylerle bunları geri döndürebiliriz. Bu, özellikle kart konusunda da bahsedecek için ben çok fazla bahsetmiyorum. İnternette alışveriş yaparken başkalarının kartını kullanmayınız. Babanızın, annenizin kartını dahi kullanmayınız. Çünkü bunlar kötü kişilerin eline hiç fark ettirmeden indirdiğiniz bir program yüzünden geçebilir. Bunların çok şeyleri var. Ben bunları dediğim gibi biraz sonra arkadaşlarım daha ayrıntılı anlatacaklar. Ben sanal tacizden de fazla bahsetmek istemiyorum. Ben dediğim gibi internet hayatımızın en önemli parçası ama en önemli buluş. Bu buluşu eğer iyi kullanırsak bizim için çok faydalı işler olur ama kötü kullanırsak hiç ummadığımız şeyler. 2 yılda yargılanan gençlerimiz var. Ailesi, bakın geçen bir gün bir kaymakam arkadaşımız, işte arkadaşlar, hepimizin arkadaşı var. Kızı bir arkadaşına bir fotoğrafını gönderiyor. Daha sonra o kızla ayrılıyorlar ve internet sitesine koyuyor o kızın fotoğrafını, kaymakamımızın kızının. Şimdi diyor ki ya ben o ilçede nasıl kaymakamlık yapacağım diyor. Yani bu ailemize de çok zarar verecek şeylere dönebiliyor. O yüzden çok küçük şeylerle çok güzel interneti kullanabiliriz. Ben sunumumu burada bitireceğim. Dediğim gibi hiçbir buluş sizden değerli değil. İnternet çok önemli ama hiçbirimizden değerli değil. Biz İnternet Medya Bilişim Federasyonu olarak 10 Mayıs'ta da internetsiz bir gün kampanyası yaptık. Bunu iki şey için yaptık. Bir, internetin hem değerini anlayalım, hem de internetle beraber neler kaybettik? Sohbetleri kaybettik, dışarıda dolaşmayı kaybettik, pikniğe gitmeyi kaybettik, sinemaya gitmeyi, kitap okumayı kaybettik. Hem de bunun değerini anlayalım diye 10 Mayıs'ta böyle bir kampanya yaptık. Kısa zamanda da 50 bin beğeni geldi. Şimdi ben sunumumu burada bitireceğim. Ancak size bir formlar dağıttı hocalarımız. Biz İçişleri Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı Federasyonumuz olarak belki de hayatınızda ilk defa bir sertifika sahibi yapmak adına isim, soyisim ve okul yazmanız yeterli. Burada katılan herkese, öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz dahil daha sonra katılım sertifikası göndereceğiz. İşte biraz önce bahsettiğim gibi özgeçmişinize, CV'nize bunu yazabilirsiniz. Şimdi ben burada sunumumu bitiriyorum ve bir 7 dakikalık televizyon için hazırladığımız, aslında TRT Okul için hazırladığımız bir program vardı. O yeni yetişti, hem de buraya da gelmişken onu ilk defa siz seyredeceksiniz. Ondan sonra Üç tane daha konuşmacımız var. Ben onları da hem tanıtayım. Alper Evren Şahin arkadaşımız, bilişim uzmanı, aslında white hacker bir arkadaşımız size bilişimle ilgili ve güvenlikle ilgili konularda bilgi verecek. Ercan Kılıç Bey, adli bilişim uzmanı, bu Ankara Adliyesi'nin çok önemli uzmanlarından biri. Gene Avukat Özgür Eralp, hem federasyonumuzun başkan yardımcısı hem de gene Türkiye'nin önemli bilişim avukatlarından biri. Onlar da size böyle sizi sıkmadan böyle bir saat içinde bitireceğimiz bir program yapacaklar. Ben beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah yararlı olmuştur. Ve şimdi sizleri 19 dakikalık bir hazırladığımız videoyu izlemeye davet ediyorum. Evet, teşekkür ederim.
İnternet, insanlık tarihinin yazı ve matbaadan sonraki.